Ecdadımız mesela özellikle ekmek bahsinde der ki Nan-ı Aziz der. Nan-ı Aziz. Yani aziz olan nimet. Biraz önce okuduğum ayet-i kerimede hani onlar Allah'ın nimetine nankörlük yaptılar da tefsirlerin bir kısmında onların yaptığı en büyük nankörlük diyor, ekmeğe karşı nankörlük yaptılar diyor. Yani ekmeği yemediler, ekmeğin yenmesi gereken ekmeği farklı yerlerde kullandılar, kötü yerlerde kullandılar ekmekleri. Hakikaten bu işin terbiyesi yapılmazsa, böyle hani askerlik yaptığımız günlerde biraz daha manevi muhitlerden çok uzak olan bazı arkadaşlar vardı. Çok özür dilerim. Yani ekmeği yemezler, ağızlarına ekmeklerini çöpe atarlardı. Ya biz de böyle müdahale ederiz filan ama bir yere kadar yapıyorsunuz. Bakın Türkiye'de en çok gündeme gelen hususlardan birisi ekmek israfı değil mi? Ekmek gerçekten hani Adem Aleyhisselam dünyaya gelince ziraatla meşgul oldu. İnsanlığın yani ekmekle münasebeti ilk insanla başladı. Onun için de bizde ekmeğe Nan-ı Aziz denmiş Farsça bir tabirle. Aziz olan nimet. İsraf etmemek lazım. Saygı da duymak lazım yani. Hatta bazen şunu ifade ederim, biraz konuyu açtım. Yani bir ekmek bizim önümüze geldiği zamana kadar ki macerasını bir anlatsa belki zor yeriz ekmeği o zaman. Burada ziraatçı hocalarımız var. Şöyle ekmek hikayesini bir anlatsa. Ben işte Ekim ayında toprağa attılar. Üstüme karlar yağdı. O buz gibi karların altında ben kabuğumu çatlattım. Sonra işte başak verdim. Beni kestiler, biçtiler. Götürdüler, ondan sonra un haline getirdiler. Ondan geldirdiler fırına. Ateşte piştim, senin önüne geldim, ye bakalım hadi şimdi. Onun için insan önüne gelen nimetin nasıl geldiğini o ne güzel sıcacık değil. Ama o sıcacık ekmek senin önüne gelinceye kadar ne çileler çekti o tohum yani. O tohum ekmek oluncaya kadar nerelerden geçti de onun üzerinde kaç insanın alın teri var, kaç insanın üşümesi var, donması var, emeği var. Sırtında çocuğuyla tarlaya gidip orak biçen kadının çilesi var. Şimdi biraz daha farklı belki ama biçer döverlerle yapılıyor. Onun için önüne gelen nimetin, her nimetin ama, her nimetin önce tefekkür boyutunda farkında olmak lazım. Yani sathi bir Müslüman değil, kainatı doğru okuyan, hikmet sahibi insan olmak gerekiyor. Onun için de Cenab-ı Hak işte biraz önce bahsettim, ekmeğe nankörlük yaptıkları için de sonunda Allah onları aç bıraktı diyor.
Maalesef görüyoruz birçok yerlerde yani. Otellerde vesairelerde böyle o nimetlerin nasıl israf edildiğini, nasıl döküldüğünü, çöpe atıldığını. Onun için bir takım insanlar çöpe atarken bir başkaları da çöptekini toplamak durumunda kalıyor. Çöpten ekmek toplayan insanı düşündüğünüzde ekmek sizin için kıymetlidir yani. Düşünün, acaba bir gün ben de çöpten ekmek toplamak durumunda olabilir miyim diye. Biraz konuyu farklı boyutlara taşıdım ama kıymetli kardeşlerim, bunları şunun için söylüyorum. Manevi terbiye gerçekten işte Allah Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize ikaz ettiği, tembihte bulunduğu bütün alanlarda daha dikkatli, daha şuurlu insan olmaya gerektirir. Onun için de şükür, Allah Teala'nın lütfettiği nimetle ona asi olmamak, o nimeti de masiyete sermaye etmemektir.